Meraklı, hayır, o şeyden uzak dur.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Bunlar hep senin suçun meraklı. Vurayım mı sana?
Eğer senin koca burnun olmasaydı bu olay asla olmayacaktı.
Özür dilerim Şirin Baba, artık meraklı olmayacağım, söz veriyorum. İnan, inan bana.
Bunun için geç kaldın.
Aa!
Onun işi bitti ve asayı elime geçirir geçirmez sizin işiniz de bitecek ya.
Çek elini Gargamel! Onun o kötü zararlı asayı almasına izin veremeyiz.
Hadi bunu Şirin Baba için yapalım. Gidelim.
Çabuk, cadıların süpürgesini kullan.
Evet,
İyi bir fikir. Aa, mavi yaratıklar!
Ha?
Bizim asamızı çalıyor onlar!
Hemen, hemen, hemen getirin bakayım sizi sefil şirinler sizi.
Bu korkunç şeyden ebediyen kurtulmak zorundayız.
Ya da o şey bizden kurtulacak. Ya bunu başaramayacağız galiba Şirinler. Buna mecburuz. Hadi itin.
Başardık!
Yaşasın.
Şirin Baba bizimle ne kadar gurur duyardı.
Zaten gurur duyuyorum.
Şirin Baba!
Şirin Baba! Yaşıyor.
Evet, ama oradayken bir dakika... Emin olamadım. Asayı yok etmek büyücünün büyüsünü de bozmuş olmalı. Bir an önce kaçmalıyız.